Fındıklarımızı kışın yiyeceğiz, satacağız.
Dede.
Evet, evet. Bak bu sene sadece dadımlık yani herkes. Neyle?
Topladığın yere gel gel gene bulun zaten.
Adana Feke Gedikli Mahallesi İbrahim Gün. Evet, burası Akdeniz'in bitimi, İç Anadolu'nun başlangıcı, Torosların eteği. Burası 6 dönüm fındık hasatı yapıyoruz bugün. Bu sene baharın Türkiye genelinde olduğu don, yani tüm meyveleri donun vurduğu gibi fındıkta da ciddi bir kayıp var ama Allah'tan gelene isyan etmiyoruz, şükrediyoruz. Her seneki hasatın onda biri, belki de daha az ama Allah bu sene rızkımıza düşen buymuş, bunu verdi, şükrediyoruz. Elhamdülillah. Allah aza bereket versin. Ağız tadıyla eşle, dostla, çorumuza, çocuğumuza gelen misafirlerimizle yedirmek nasip etsin inşallah. Şimdi Karadeniz'de olan Akdeniz'de niye olmaz diye Adana deyince sadece sıcağıyla, karpuzuyla, kebabıyla anılır. Adana birçok özelliği barındıran güzel illerimizden bir tanesi. Zaten 01 plakası gibi her şeyde de birinci. Biz de araştırmacılığımızda bu fındığı Karadeniz'den Getirdik ama şu an Türkiye'nin her bir ilinden benden talep var. Hani ücretsiz fidan dağıtacağım dediğim sözüm üzerine her taraftan talep var. Ben de o talepleri karşılamak için ücretsiz fidan gönderiyorum. Genişletme konusunda da sadece bende olsun istemiyorum. Herkes de olsun. Herkesin yayla evinde, çiftliğinde, bahçesinde gerek çoğaltsınlar gerekse 3-5 ağaç evlerinin önünde olsun. Çocuk istediğinde, canının istediğinde koparsın. Fındık herkeste olursa daha bereketli oluyor.
Gedikli'de oturan Süleyman Gün. Olarak Artvin'de okudum. Karadeniz'den okuyan biri olarak. Karadeniz'de fındık olarak biraz daha verimli olabilir ama biz Adana'da da olsun diye amcamın öncülüğünde getirdik. Biz de kendi bahçemize birkaç fidan olarak deneme amaçlı diktik. Çok güzel verimler almaya başladık. Bu yıl verim biraz düşük ama elimizden geldiğince gelecek senelerde bakımını yapmaya çalışacağız.
Adana'da fındık üretiyoruz deyince şaşırıyorlar mı?
Evet, oradaki arkadaşlarıma ben Artvin olanlara söylediğimde çok şaşırdılar. Adana'da fındık ürettiğimizi inanmadılar ilk başta. Amcamın fotoğraflarını gösterdiğimde, fındık ağaçlarını gösterdiğimde bir şaşırdılar. Onlar da inanamadı. Ben buradan hatta oralara tadım olarak götürdüm.
Bereketli olsun.
Zor. Hele şu sıcaklar. Allah bin bereket versin. Amin.